Mesut orada mı Mesut?
Hepsi burada, bütün ekip burada abi.
Tamam, Mesut'a dikkat et. Mesut'a dikkat et. Hacı kaydığını düşünsene aga. Ha şuraya baksana ya oradan.
Aa, çok kaymışsınız.
Yani
Ben bu taraftan geçtim de şey çamur.
Ama Deniz de iyi şoför. Orada hızını kesmese kayardık yani.
Deniz insin hacı. Ben şuna biraz doğrultayım.
L200 de sana be.
Şöyle yapalım hacı. Allah o günleri gösterir inşallah. 2-3 sene sonra Duster'ı bana alak. Sana L200 alak.
İnşallah dostum.
Bu tip yolculuklarda iki araçla gitmek daha güvenli aslında, değil mi?
Şimdi ben kalsaydım.
Değil mi?
Mesela Taşyük Yaylası'nda ben kaldım yolda.
Hmm.
<clears throat> L200 beni çekti. Sonra Deniz kaldı.
Hmm.
Ben onu çektim.
Değil mi?
Yani mesela tek başıma olsam burada bunu cesaret edemezdim.
Doğru doğru. Biri arkadan güvenliği sağlayacak.
Yolculuğumuz Otlu Kilise'ye doğru devam ediyor Erhan Hocam.
Aa, yazın geldik en son değil mi buraya biz?
Evet, yazın gelmiştik.
Şu şeyin yanından bir geçelim mi ya? O aşağıda bir kekik tarlası göstermiş diye Bünyamin Hoca.
Tam oradan geçeceğiz ama muhtemelen kar kaplıdır. Bayağı zorlu yollardan geçiyoruz.
Ya tabii önceden bu yolları muhtemelen sadece ormancılar ve avcılar kullanıyordu ama şu anda hani doğa meraklıları da bu yolları kullanıyor. O yüzden bu yolların bakımı, işte taşlanması vesaire çok önem kazanmaya başladı.
Karşıya mı? Sağdan mı? Nereden müdür?
Sağdan.
Sıyırdım.
Kar eridiği için çamurlamış. Sıyırmadı. ABS devreye girdi. Yani Mayıs ayında geldiğimizde kekik vardı. Tabii güzel kekik. O zaman bu tepelerden inmiştik. Sağdaki tepelerden. Kürtüne bak.
Ya şimdi son zamanlarda daha çok gündeme gelmeye başladı. İşte kanserin doğal ilacı, işte doğal antioksidan, işte ödem sökücü. Bütün bunların köküne bakıyorsun. Ormanın içerisinde, dağda, kayanın orta yerinde kendi başına çıkan otlar.
Hocam burası bir plato mu?
Ya şimdi tabii ova ile plato arasındaki farkı da doğru adlandırmak lazım. Bir tanesi yükselme sonucu oluşan ve çevresine göre yüksekte kalan bölgeyken diğeri, yani ikisi de düzlük ama ova nispeten etrafına göre daha alçakta kalıyor. Sadece etrafımızdaki dağlara bakarak buranın bir ova olduğunu söylesek de daha geniş bir coğrafyada düşündüğümüzde buranın plato olduğunu söyleyebiliyoruz.
Stop. <laughs> Erhan hocam, mevsimlerden sonbahara döndük. Yollar çamur.
Ya işte doğanın şaşırtıcılığı da böyle bir şey. Az önce kardan çıkamıyorduk. Şimdi çamurdan çıkamıyoruz.
Ama karın müthiş bir aşındırıcılığı var. Biraz sonra bir kar kütlesine girip çıksak arabayı tertemiz çıkartır. Erhan hocam Akyel karı eritmiş.
İşte az önce söyledin ya, doğa bize bir ders anlatıyor aslında, ders öğretiyor. Farklı rüzgarların da coğrafyadaki etkisini görmüş oluyoruz.
Bu akarsuların da <clears throat> büyük çoğunluğunun kaynağı bu kar suları hocam. Ben bu yolu çok <laughs> beğendim.
Evet, bu yol güzel.
Eğer Tavşan Dağı'nın zirvesine hani bir araç gittiyse ya da o yol bu kadar karlı değilse belki zirveyi görmek için biraz sonra bir sorti yapabiliriz gibi geliyor bana. Gideyim mi?
Devam et.
Üç ayak oldum Erhan.
O zorlanacak. Dönemedim o.
Ya bunun arkası boş ya.
Atıyor mu?
Atıyor.
Oo, bu çok manevra yapıyor ya.
Evet, yavaş dönüyor. Burada bir şey yok. Çamur şey gitmiş.
Hmm.
Bak yine güneş gören tarafta bir sıkıntı yok.
Evet. Aa, arazi aracını kullanmak ustalık istiyor.
Evet. Hiç zorlamayalım bence.
İlk bulduğu genişlikten dönsün mü? Ne diyorsun?
Hı hı.
Dostum, bulduğum bir genişlikten dönelim istersen. Deniz, müsait bir yerden dönelim. Telsizi kapatmış hacı.
Yok be, bakamıyor. Dönecek.
Bu ne be?
<laughs>
<laughs> Ne yaptı o?
Az daha gidebilse. Neyse ben geçerim oradan. Hı hı.
Kayar mı diyor?
Eğer. Yanaştırdı.
Çukura atarsa arabayı görürüz. Geçecek mi? Hadi sen dur, o bir geçsin.
Geçti.
Buzla sorti.
Zortingen.
Araba gibi. Şunu şey yapma.
<laughs> Yan girdim biliyor musun?
Çukura mı girdik? Helal olsun.
Çıktık. O tam dönemiyor orayı. Yukarıda kar kalınlığı arttı. <laughs> Gidemedik.
Erhan hocam, asfalta yaklaştık. Ortabük köyüne doğru gidiyoruz.
Ay. Asfalta yaklaştığımızı hissetti herhalde. Karda tükendi.
Galiba göl buz tutmuş. Ya da buz tuttuysa da yeni eriyor. Göl bayağı buz tutmuş. Büyükkale'de akşam. Kızılçakoro mevkiinden Büyükkale'ye doğru gidiyoruz. Betona ulaştık.